Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun ve Canlı kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Emir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, YouTube'da e, pardon arkadaşlar, videonun başına nasıl intro koyulur çekeceğim arkadaşlar. Aslında kolay. Şimdi arkadaşlar önce ben burayı açtım hemen. Arkadaşlar önce YouTube'u açıyorsunuz. YouTube'da içi boş introlar diye yaşıyor, yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra durun ben de hata yapayım. Arkadaşlar burada içi boş introlar yazıyoruz. İçi boş introlar. Evet arkadaşlar şöyle yazdık içi boş introlar diye. <clears throat> Arkadaşlar ben bunu seçtim içinde. Arkadaşlar böyleyken şuraya tıklıyoruz. Bir daha tıklıyoruz. S S yapıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Siz Enter'a basarsınız. Arkadaşlar böyle bir yer çıkıyor. Burada videomuz çıkıyor. Arkadaşlar buradan kalitesini seçiyorsunuz. Ben M P dört üç yüz altmış p'yi seçeceğim. Öyle yapınca zaten hemen yükleniyor arkadaşlar. Sonra şeyi kapatıyorsunuz arkadaşlar buradan. Bunu açıyorsunuz. Ay pardon arkadaşlar, kapatmıyorsunuz. Önce buradan klasöre göster diyorsunuz. Bu buradayken bunu böyle kapatıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle oluyor. Bunu buraya hemen yüklüyoruz. Zaten iki dakikada yüklenir. iki dakikadan bile az. Arkadaşlar intro yapabilmeniz için Camtasia Studio sekiz programını yüklemeniz lazım. Arkadaşlar gezginlerden yükleniyor. İnternete yazarsanız çıkar hemen. Şöyle arkadaşlar son diyoruz şimdi. Şuradan hayır tıklıyoruz. Evet arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor. Tabii şey çıkarsa. Bir dakika arkadaşlar, sizi birazcık bekleteceğim.
Arkadaşlar yeni kalktım. Saat daha kaç ben bile bilmiyorum. Anne saat kaç? Oo, daha çok şey. Evet arkadaşlar, buraya koyuyoruz. Koyduğumuzda burada çıkıyor zaten. Bunu şu en alta götürüyoruz arkadaşlar. Şöyle getirelim biz. Evet arkadaşlar, böyle çıkıyor. Şimdi şuradan Call yerine tıklıyoruz. Buradan yukarı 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 yapıyoruz. T'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. Buraya arkadaşlar e, bu içi, içi boş introyu istiyorsanız bu benim aldığımı on altı yapmanız gerek. Başka şeyler alacağınızda başka yapabilirsiniz. Ben şu an on altıyı seçiyorum. Yazıyorum. İstediğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi kanalımın adını yazayım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buradan e, sonra bir dakika arkadaşlar. Sonra buradan rengini seçiyorsunuz. Şu olsun, daha görünür olur. Şöyle ben seçtim. Bir izleyelim. Arkadaşlar böyle olmuş oluyor. Burada buraya istediğinizi yazabilirsiniz.